At LifeWave,
LifeWave'de kazanmanın 4 yolu var.
Product
Perakende komisyonları, ürün tanıtım bonusları, ikili komisyonlar ve eşleşen bonuslar.
buying matching.
Bugün perakende komisyonlarından bahsedeceğiz ama bahsetmeden önce bu konuyu biraz daha iyi şekilde anlayabilmenizi sağlayacak bazı terimlerden bahsedeceğim.
Easier how this and how you can
İlk terimimiz hacim. Hacim sizin aslında müşterileriniz ve ekip üyeleriniz tarafından yapılan satın alımların yarattığı değeri gösterir ve ikiye ayrılır.
is a measure that represents the of the products purchased by customers and members of two personal volume, and the other is business, or we like to refer to simply as
İlki kişisel hacim, ikincisi ise iş hacmidir. Bunlar PV ve BV olarak kısaltılır.
Now, personal volume represents purchases made by yourself or by
PV sizin kendi kendinize yaptığınız alımları ve kendi müşterilerinizin yaptığı alımları gösterir.
and business volume, or product purchases made by team and their
BV ise ekip üyelerinizin ve ekip üyelerinizin müşterilerin yaptığı satın alımların yarattığı hacimdir.
is the first
Ve perakende komisyonlarında kazanmanın iki farklı yolu vardır.
within the retail commission, when you sell to customers, there are two ways. Immediately, when your customers purchase a product,
Ne zaman bir müşteriniz bir ürün satın alırsa bu durumda daha önce bahsettiğimiz üzere sizin kişisel hacminize katkı sağlanır ve ilave komisyonlar elde edersiniz.
also talk about representative purchases that you purchase, as well as those of your customers you need in order to earn. Now, our customers and our preferred are both customers, have different retail the retail and the associated retail profit or associated are at the highest.
Ve aslında sizin kendi kişisel müşterilerinizle diğer müşteriler arasında farklı perakende kazançları vardır. Burada bunları görebiliyorsunuz.
Preferred customers share the wholesale with you.
İlk müşteriler sizinle aynı
They have to make an active monthly subscription order to receive that pricing, but you still receive retail commission every time they purchase and with those associated PV.
ücretlerden satın alım yaparlar ve sizin için PV olarak geri dönüş olur.
Now, you may wonder, how does that PV work for anyone not within the
Peki burada aslında BV nasıl işe yarar?
your that volume flows upward into your apartment for your
Bunu da bir gözden geçirelim. Sizin ekibinizdeki herkesin yaptığı satın alımlar ve o kişilerin de kendi müşterilerinin yaptığı satın alımlar BV'ye katkı sağlar.
Now, again, here's an example. One of your purchase, you receive an about
Burada gördüğünüz tabloyu inceleyin. Örneğin X39 satın aldılar.
Now, they purchase X39 are flat
Siz ise bu durumda 20 dolarlık bir komisyon elde edersiniz ve aynı zamanda 43'lük bir kişisel hacim elde edersiniz.
$20, as well as simple. Here,
Görüyorsunuz ne kadar basit. İlave komisyonlar elde edebilmek için aktif kalmanız önemli.